Çok değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Skordil'den Naci Hoca ben. ÖSYM'nin sevmiş olduğu gözde pasajlar dizisi başlatmıştık. İlkini Neandertallere ayırmıştık. Birkaç böyle özet bilgiyle sizleri ısındırmaya çalışıyorum aslında. İkincisini hem YDS hem YÖKDİL hem YKS dil çalışmalarınızda ikincisini neye ayıralım dedik? Oceans, okyanuslara ayıralım dedik. Çünkü bu su birikintilerini, water bodies dediğimiz ya da bodies of water dediğimiz su birikintilerini, su kütlelerini çok seviyor ÖSYM. Bazen bunu Mars'la ya da başka bir gezegendeki yaşam arayışıyla, hayat arayışıyla birleştirip bir araya getirmeye çalışıyor. Biz de okyanuslar dedik ve bir özet çekelim dedik. Böylece ne yapıyoruz aslında? Sizlerin bir nevi bazı konularda daha fazla çalışma yapmanız için pave the way for somebody ya da something diyoruz, değil mi? Birini ya da bir şeyin önünü açmak, zemin hazırlamak yolunu açmış oluyoruz. Umarız. Şimdi the ocean is a planetary superpower diye başlayalım. Okyanus gezegenimize ait bir süper güçtür. Doğru. Değil mi? Bir şeye ev sahipliği yapıyor. Spectacular ecosystems, şahane, müthiş yaşam alanlarına, ekosistemlere ev sahipliği yapan ve treasured wildlife. Treasure'da ne var arkadaşlar? Hazine var, değil mi? Peki treasured olunca ne oluyor? Çok kıymetli, çok değerli yaban hayatına ev sahipliği yapan bu okyanuslar ne yapıyor sevgili arkadaşlar? %71'lik kesimi kapsamaktadır, değil mi? Cover 71% of our Earth's surface. Şimdi %71'lik bir kesimi kaplıyorsa oraya hani oluşturuyor mantığıyla make up ya da account for dersek herhalde yanlış bir şey demeyiz, değil mi? Aynı şekilde arkadaşlar, şu kadar bir alan kaplıyor noktasında take up'ı da kullanabiliriz, değil mi? Take up'ta da %71'lik bir alanı kaplamaktadır. Sustains the lives of billions of people ve milyarlarca kişinin hayatını da ne yaptırmakta? Sürdürmekte, idame etmesine yardımcı olmaktadır, ayakta tutmaktadır. It regulates our climate, iklimimizi regüle etmekte, yani bir düzene koymakta, bir düzenlemektedir. Produces half the oxygen we breathe, soluduğumuz oksijenin yarısını da okyanuslar üretmekte, ortaya koymaktadır. Fuels the water cycle ve su döngüsünü ne yapmakta? Fuel etmekte, yani körüklemekte mantığıyla ne diyeceğiz? Su döngüsüne destek olmaktadır. Yani bir foster mantığıyla, bir support mantığıyla ya da bir bolster mantığıyla kullanabiliriz. Tabii bu su döngüsü ne yapan su döngüsü? That produces rain and fresh water. Yağmur ve tatlı suyu oluşturan, üreten su döngüsünü de desteklemektedir diyoruz okyanuslar için. Our oceans provide food, doğru, bize yiyecek gıda sağlamakta. Are rooted in ve kök salmıştır okyanuslar. Neyde artık yerleşik hale gelmiştir? Neyin artık önemli bir parçası olmuştur? Cultural traditions. Kültürel geleneklerin de bir ayrılmaz parçası olmuş. Orada da bir kök salmıştır. Orada established olmuş, yerleşik hale gelmiştir. Ve tabii ki dünya çapında toplum geçimlerinde, toplumların hayatlarını kazanıp livelihoods, rızık, geçim, hayatını kazanmasında da artık köklü bir hale gelmiş, kök salmış, önemli bir yer tutmuştur diyoruz.
İkinci paragrafımıza baktığımızda studies show that, araştırmalar şunu göstermektedir ki okyanus yaşam alanları, okyanustaki ekosistemler resilient, resistant, dirençli, sağlam, dayanıklı olduğunda civardaki insanlarda ne oluyormuş arkadaşlar? Daha da bir dirençli, dayanıklı, sağlam oluyormuş. Demek ki okyanuslardaki yaşam alanlarıyla civardaki insanlar arasında bir relationship olduğunu, bir connection, bir interaction olduğunu, bir etkileşim olduğunu söylemeye çalışıyor. Şimdi bir grup araştırmacı gelmiş, bir göz atmışlar, incelemişler, look at. Neye göz atmışlar? More than 100 studies, 100'den fazla çalışmaya bir göz atıp incelemişler. Amaç ne? Daha iyi idrak etmek için sevgili arkadaşlar. Neyi daha idrak edeceğiz? The connection, bir bağlantı var. Bir şey ile bir şey arasındaki bir bağlantıyı daha iyi idrak etmek için 100'den fazla araştırmaya bir göz atmışlar. Marine Protection, buradaki su kütlelerini, okyanuslara, denizlere ait olan efendim kesimlerin korunmasıyla insan sağlığı arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamak için 100'den fazla araştırmaya göz atmışlar. Ve şunu ortaya çıkarmışlar, şunu görmüşler arkadaşlar. Nedir ya bu okyanusları, bu denizleri korursak insanların sağlığıyla olan ilişkisi ne diyebiliriz demişler. Araştırmalarını yapmışlar ve şunu görmüşler. A majority of people, insanların büyük bir kesimi realize. Şimdi fark etmek anlamı var, farkında olmak anlamı var, gerçekleştirmek anlamı var. Lakin realize'ı şurada olduğu gibi aşağıdaki from'la kullanırsanız obtain from gibi değerlendiriyoruz arkadaşlar. Realize bla bla from bla bla, obtain from gibi. Yani insanların büyük bir kesimi, bakın arkadaşlar, sosyal faydalar elde ediyormuş. Ekolojik faydalar elde ediyormuş. Sağlık yararları, faydaları elde ediyormuş. Ekonomik faydalar elde ediyormuş. Yönetime dair, idareyle alakalı, yönetimle alakalı faydalar bile sağlıyormuş. Nereden? A healthy ocean, sağlıklı bir okyanus, temiz bir su kütlesi olursa diyor etrafında, ben bu tarz, bu tarz, bu tarz faydalardan yararlanmış oluyorum. Bu faydaları elde etmiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Nereden elde ediyorum bu faydaları? Sağlıklı bir okyanustan. Obtain from, realize from. Ama yani bu faydalar da tabii ki cepte keklik değil sevgili arkadaşlar. Garantisi yok. Temiz tutarsak faydalanmaya devam ederiz. Olmazsa tabii sıkıntı oluşturur. Şimdi sıkıntı noktalarını biraz değinelim üçüncü paragrafta. After decades of overuse and pollution, yıllarca süren aşırı kullanımdan sonra, yıllarca süren bu kirliliğin ardından, tabii overuse ne? Su kütlelerini, okyanusları, denizleri, nehirleri değil mi? Yıllarca süren aşırı kullanımın ve kirliliğin ardından these services, bu yukarıda bahsettiğimiz bu faydalar, bu hizmetler ne oluyor? Sekteye uğramaktadır. Are being interrupted.
Sekteye uğruyor, baltalanıyor. Bu anlamda güzel bir disrupt fiilimiz var, değil mi? Onu da tam burada güzel bir şekilde kullanabiliriz. Bu faydalar disrupt oluyor, kesintiye uğruyor, sekteye uğramaktadır deriz. One out of three fish stocks, üç balık stoğundan biri sevgili arkadaşlar. Burada out of da kullanılır, from da kullanılır. Her üç balık stoğundan, balık kaynağından bir tanesi overfish, aşırı avlanmaktadır, gereğinden fazla avlanmaktadır şeklinde gidiyor arkadaşlar. Hundreds of thousands of marine mammals, yüz binlerce deniz memelisi, deniz kuşu, deniz kaplumbağası ne yapılıyor? Her sene ele geçiriliyor, yani yakalanıyor. Are captured, tutuluyor. Ve aynı zamanda tens of millions of sharks, milyonlarca köpek balığının yanı sıra yüz binlerce deniz memelisi, kuşu, kaplumbağası da her sene ne yapılıyor? Ele geçiriliyor, yakalanıyor. Ne oluyor sonra? Overuse oluyor. Ne oluyor sonra? Overfish oluyor. Gereğinden fazla avlanmış, gereğinden fazla kullanmış oluyoruz bu su birikintilerini, okyanusları. Half of all coral reefs, tabi burada da neler var? Mercan kayalıkları var, değil mi? Mercanların yaşadığı alanlar var. Bu mercanların yaşadığı alanların yarısı ve mangrovlar var. Ne diye geçiyor? Hindistan sakız ağacı türü diye geçiyor. Mangrov ormanları diye de geçiyor arkadaşlar. Böyle dışarıdan baktığınızda su birikintilerin kenarlarında ya da ada olduğunda köklerini de görebildiğimiz ağaç türleri, ormanlık alanlar aslında. Oralarda bir ekosistem var, bir yaşam alanı var. Bu mercan kayaların yarısı ve mangrovların da yarısı are gone, extinct olmuş artık, değil mi? Disappeared olmuş, vanished olmuş ve işte ortadan kaybolmuş artık. Ama diyor ki bizim hala have time, zamanımız var to give the ocean the room it needs. Okyanuslara ihtiyaç duyduğu bu yeri açmak için hala zamanımız var. Onlara bir alan tanımak için, alan açmak için hala bir vaktimiz var diyor. Yani burada okyanusların dirençli, dayanıklı, sağlam olabilmesi için ihtiyaç duyduğu alan dediği kısımda tabii ki kirletmemeyle bağdaştırılabilir arkadaşlar. Yani onu okyanusların o mevcut alanını korumalarına müsaade edelim. Hala iş işten geçmedi demeye çalışıyor. Tabii ki bir şeye yer vermek, bir şeye alan açmak güzel bir kalıp burada, give the room dediği nokta. Peki neyin karşısında okyanusların ihtiyaç duyduğu alanı verebilmemiz için hala vaktimiz var? In the face of growing threats, artan tehditler karşısında dirençli, sağlam, dayanıklı olabilmesi için okyanusların ihtiyaç duyduğu alanı kendilerine verecek hala vaktimiz var diyor. Yani it's not too late mesajı var. İş işten geçmedi demeye çalışıyor. Fakat we have to work together. We have to work collectively. Hep birlikte çalışmamız, efor sarf etmemiz gerekiyor. When we work on ocean conservation, bizler okyanusları koruma üzerinde çalıştığımızda, kafa yorduğumuzda elbette doğal olarak, inherently, tabiatında nokta nokta olan, doğal olarak diye yorumlayabiliyoruz.
Okyanusları korumaya kafa yorduğumuzda doğal olarak ne yapıyoruz? We are also working with people. Aynı zamanda insanlarla da çalışmış oluyoruz. Peki neye bağlı olan insanlarla çalışıyoruz? Dependent on the ocean tabii ki okyanuslara bel bağlayan, okyanuslara bağımlı olan insanlarla da çalışmış oluyoruz. Okyanusları korursak onları da bir nevi korumuş oluyoruz. Particularly, bilhassa, özellikle de kimlerle işbirliği yapmış oluyoruz veya kimleri korumuş oluyoruz? Şu those'un arkasında ne var? People var, değil mi? Those who dediğimiz nokta those people who aslında. Those who live along coastlines, kıyı şeritlerinde, kıyı bölgelerinde yaşayan insanları da yine ne yapmış oluyoruz? Aslında bir nevi korumuş, onlarla da işbirliği yapmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii özelleştirme zarflarında particularly, especially, değil mi? Notably, bilhassa, özellikle anlamıyla kullandığımız zarflarımız var. Koruma derken protection yukarıda geçti, conservation aşağıda geçti. Güzel kalıplar var. In the face of karşısında, artan tehditler karşısında şeklinde. Give room diye bir yer açmak, alan tanımak şeklinde kullandık. Bakın, realize from'u den elde etmekten yararlanmak diye kullanmaya çalıştık. Obtain from gibi aldık. Bu tarz hani tabii ben 3-4 tane almışım böyle, demek ki bulmuş olduğum pasajı değerlendirdim ya da akı vermiş. O pasajı da almışım, bu parçayı da almışım. Farklı yerlerden bir harmanlama yapmaya çalıştım. Artısıyla eksisiyle okyanuslara bir giriş niteliğinde olsun sevgili arkadaşlar. Arttırabilirsiniz. Herhangi bir yere oceans yazdığınızda karşınıza farklı farklı işte okyanuslar olsun, nehirler olsun, su kütleleri, su birikintileri gelebilir. Üzerinde bir paragraf okuma yapmanız bile sizin en azından ufkunuzu açmanıza yardımcı olur diyelim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki favori gözde pasajla yolumuza devam ediyor olacağız. Sağ olun.